Evet sevgili Omurga Koleji takipçisi arkadaşlar. Köyde de olsak, şehirde de olsak, dağda da olsak çalışmalıyız. Aynen benim şu an yaptığım gibi. Ben şu an on beş tatil ve köydeyim ve ütü masasında yine de bir video çekmeye çalışıyorum. Yani çalışmanın yeri ve zamanı olmaz. Siz de aynen benim gibi çalışmalısınız. Evet, şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. dört eksiğinin beş katı kendisinin dört fazlasına eşit olan sayının yarısı kaçtır diyor. Denklemimizi kuralım. Bu sayımıza x diyelim. dört eksinin beş katı diyor. O halde x eksi dört, dört eksiğinin beş katı kendisinin dört fazlasına eşittir. Eşittir x artı dört demeliyim. Çünkü x sayısının dört fazlası x artı dörttür. Buradan beşi dağıtırsam beş x eksi yirmi eşittir x artı dört olur. X'i diğer tarafa geçirirsem beş x eksi x eşittir dört eksi yirmi bu tarafa artı yirmi olarak geçer. dört x eşittir yirmi dört. Her iki tarafı dörde bölersem x eşittir altı bulurum. Gelelim ikinci soruya. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli oturduğunda sekiz öğrenci ayakta kalıyor diyor. Üçerli oturduğunda ise iki sıra boş kalıyormuş. Buna göre bu sınıfta kaç öğrenci vardır? Bu tip sorularda sıra sayısına x dersem diyor ki ikişerli oturduğunda sekiz öğrenci ayakta kalıyor. O halde x tane sıraya iki öğrenci oturursa iki x kişi olur. sekiz kişi de ayakta kalıyormuş. Artı sekiz kişi. Toplam kişi sayısı bu kadardır. Eşitmiş. Üçerli oturduğunda ise iki sıra boş kalıyormuş. O halde üç çarpı sıra sayım x eksi ikidir. Dolu sıra sayım çünkü iki sıra boşmuş. Bunlar birbirine eşit olmalı. iki x artı sekiz eşittir. üçü dağıtırsam üç x eksi altı olur. üç x'i bu tarafa geçirirsem iki x eksi üç x eşittir. Eksi altı eksi sekiz olur. Artı sekiz diğer tarafa geçerse. Eksi x eşittir. Eksi on dört olur. Her iki tarafı eksi bire bölersem x eşittir on dört bulunur. Sınıfta kaç öğrenci var diyor. O halde iki x artı sekizdi öğrenci sayım. iki çarpı x on dört artı sekiz. Buradan yirmi sekiz artı sekizden otuz altı bulunmuş olur. Evet, gelelim üçüncü sorumuza. Bir adam merdivenin basamaklarını ikişer ikişer çıkıp üçer üçer iniyor. Bu adamın çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından on iki fazlaymış. O halde aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Ben basamak sayısına, basamak sayısına x diyeyim. O halde ikişer ikişer çıktığına göre çıkarken attığı adım sayısı x bölü ikidir. Bu eşitmiş. İnerken de üçer üçer iniyormuş. O halde x bölü üç adım atar. Bundan on iki fazlaymış. O halde artı on iki diyeceğim.
Bu denklemi çözersem bir bilinmeyenim var. Bir bilinmeyen bir denklemde çıkar. Payda eşitliyorum üç ile iki ile on ikinin paydası birdir. Onu da altı ile genişletiyorum. üç x bölü altı eşittir iki x bölü altı artı yetmiş iki bölü altı olur. Bir denklemde tüm paydalar eşitse paydalardan kurtulabilirim. O halde üç x eksi iki x eşittir yetmiş iki, x eşittir yetmiş iki bulunur. Demek ki basamak sayım yetmiş ikiymiş. yetmiş iki olduğuna göre çıkarken ikişerli çıktığına göre yetmiş iki bölü ikiden çıkarken otuz altı adım atar çıkarken. İnerken ise yetmiş iki bölü üçten yirmi dört adım atar inerken. Şimdi şıklarıma bakayım. Adamın attığı toplam adım sayısı altmış diyor. otuz altı ile yirmi dördü toplarsam gerçekten altmış bulunur. Yani doğru cevabım A şıkkıdır. Adamın çıkarken attığı adım sayısı yirmi dörttür diyor. Yanlış, o inerken attığı adım sayısı. Merdivendeki toplam basamak sayısı seksen dört diyor. Biz onu yetmiş iki bulmuştuk. Bu da yanlış. Adam inerken attığı adım sayısı otuz altı diyor. O çıkarken attığı adım sayısıydı. Bu da yanlış. Adamın çıkarken attığı adım sayısı merdivendeki basamak sayısının üçte biridir diyor. Yanlış, çünkü çıkarken yarısı kadardı. Yani bir bölü ikisi kadar. Dolayısıyla doğru cevabım A şıkkı. Bu tip sorularda doğru cevabı bulsanız bile diğer şıkları mutlaka kontrol edin. Çünkü insanlık hali, insan yanılabilir. Dördüncü soru. Bir bilet kuyruğunda Gökşen'in önündeki kişilerin sayısı arkadaki kişilerin sayısının iki katından üç fazladır diyor. Bilet kuyruğunda toplam otuz dört kişi olduğuna göre Gökşen önden kaçıncı sıradadır? Bu tip sorularda bilet kuyruğu sorularında bir sıra çiziyoruz. Ortalara bir yere de Gökşen'i çiziyorum. Gökşen. Diyor ki Gökşen'in önündeki kişilerin sayısı arkasındaki kişilerin sayısının iki katından üç fazla. Yani arkasındaki kişilere x dersem önündeki kişiler bunun iki katından üç fazlaymış. Yani iki x artı üçtür. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken şudur. Gökşen de bir kişidir. Yani toplam alırken Gökşen'i de bir kişi olarak alacağım. Toplam otuz dört kişi vardı. Tüm kişileri toplarsam x artı bir, bu Gökşen için yazdım. Artı önündeki kişiler iki x artı üç eşittir otuz dört olmalıymış. üç x artı dört eşittir otuz dört. Buradan üç x eşittir dördü diğer tarafa geçirsem otuz dört eksi dört olur. üç x eşittir otuz. Her iki tarafı üçe bölersem x eşittir on bulunur. Bana demişti ki Gökşen önden kaçıncı sıradadır? O halde iki x artı üçtü. X yerine on yazarsam yirmi üç olur. Önündeki kişiler Gökşen de yirmi dördüncü kişidir. Çünkü önünde yirmi üç kişi vardı, bir de Gökşen yirmi dördüncü kişidir. Geçelim beşinci sorumuza.
Bir telin ucundan x santim kesilirse telin orta noktası iki santim, y santim kesilirse telin orta noktası beş santim kayıyor diyor. Buna göre x artı y kaçtır? Ben öncelikle bir deneyeyim. Kendim bir tel alayım. Telimin uzunluğu otuz santimetre olsun. Ben bu telden yirmi santimetre kesersem, yani telimin boyunu on santimetreye getirirsem, yani yirmi santimetreyi kesip attım. Şimdi az önce telimin orta noktası otuzun yarısı kaçtır? on beş santimetredeydi. Şimdi on santimetrenin yarısı beş santimetre oldu. Dolayısıyla az önce on beş santimetre olan orta nokta şu an beş santimetreye geldi. Yani on beş eksi beşten on santimetre kaymış oldu. on santimetre kaydı. Ben teli yirmi santimetre kestiğimde on santimetre kaydığına göre demek ki kayma miktarı kesme miktarının yarısı kadardır. Tamam, bunu unutmuyoruz. Kayma miktarı kesme miktarının yarısı kadardır. Şimdi x için demiştik ki x santimetre kestirse telin orta noktası iki santimetre kayıyor. iki santimetre kaydığına göre x bunun iki katıdır. Yani dört santimetre kesmişim telden iki santimetre kaymış. Aynı mantıkta y santimetre kesimde de beş santimetre kayıyordu. Aynı mantıkta iki katını alırsam demek ki y de on santimetre bulunur. Çünkü on santimetre kesersem teli orta noktası yarısı kadar, yani beş santimetre kayar. Bana x artı y'yi sormuştu. X yerine dört yazarsam, y yerine on yazarsam dört artı ondan cevabım on dört bulunmuş olur. Demek ki bir teli kaç santimetre kesersem o telin orta noktası onun yarısı kadar kayacaktır. Altıncı soru. Erdem'in kumbarasında yirmi beş kuruşluk ve elli kuruşluk madeni paralardan yirmi adet vardır. Kumbaradaki yirmi beş kuruşlukların tutarının on katı, elli kuruşlukların tutarından on dört lira fazladır diyor. Buna göre kumbarada elli kuruşluk madeni paralardan kaç adet vardır? Evet, bu tip sorularda iki tane bilinmeyen kullanmalıyız. yirmi beş kuruşluklara x dersem, elli kuruşluklara da y dersem iki tane bilinmeyenim oldu. İki bilinmeyenli sorular mutlaka iki denklemle çözülür. Yani tek bilinmeyenli sorular tek denklemle çözülür, iki bilinmeyenli sorular iki denklemle çözülür. Dolayısıyla x ve y kullandığıma göre burada iki tane denklem kuracağım. Birinci denklemimi kurayım. Diyor ki madeni paralar yirmi adettir. Yani yirmi beş kuruşluklar x taneydi. X artı elli kuruşluklar da y taneydi. X artı y yirmidir. Bu birinci denklemim. İkinci denklemimde de diyor ki kumbaradaki yirmi beş kuruşlukların tutarının on katı. yirmi beş kuruşlukları liraya çevirirsem, çünkü bana burada on dört lira vermiş. yirmi beş kuruş liraya çevrilirse sıfır nokta yirmi beş olur. Çarpı x taneydi. Çarpı on katı diyor. Çarpı on eşitmiş. elli kuruşlukların tutarından on dört lira fazla. elli kuruşluklar liraya çevirirsem sıfır nokta elli olur. Çarpı y artı on dörtmüş. Devam edersem, çarparsam iki buçuk x eşittir sıfır virgül beş y artı on dört olur. sıfır virgül beş y'yi bu tarafa geçirsem iki buçuk x eksi sıfır nokta beş y eşittir on dört bulunur. Virgülden kurtarmak için iki ile genişletebilirim. beş x eksi bir y eşittir iki kere on dört yirmi sekiz olur. Diğer denklemi de altına yazıyorum. X artı y eşittir yirmi idi. Onu da yazdım. Buradan eksi y ile artı y gider. beş x x daha altı x eşittir yirmi sekiz yirmi daha kırk sekiz çıkar. Her iki tarafı altıya bölersem x eşittir sekiz bulunmuş olur. Bana elli kuruşlukları soruyordu. elli kuruşluklar y idi. O halde x yerine sekiz yazarsam sekiz artı y eşittir yirmi. Buradan y eşittir on iki bulunmuş olur. Demek ki elli kuruşluklarım on iki adetmiş. Geçelim yedinci soruya. altmış soruluk bir deneme sınavında dört yanlış bir doğruyu götürmektedir diyor. Bu sınavda üç soruyu boş bırakan Murat kırk yedi net yaptığına göre kaç soruyu yanlış cevaplamıştır diyor. Doğru soruların sayısına x diyeyim, yanlış soruların sayısına da y diyeyim. O halde yine iki tane denklemim olacak. üç soruyu boş bıraktığına göre doğru sayısıyla yanlış sayısı altmıştan üç çıkartırsam elli yedi bulunur. Demek ki doğru soruyla yanlış soru sayısının toplamı elli yediymiş. Murat kırk yedi net yapmaktadır diyor. O halde doğru sayısından yanlış sayısını dörde bölüp çıkartırsam, çünkü dört yanlış bir doğruyu götürüyordu. Eşittir kırk yedi kalırmış. Netlerinde kırk yedi. Aslında bu net hesaplama sizin için çok önemli. Çünkü üniversite sınavına girdiğinizde net hesaplamayı öğrenmeniz gerekiyor. Şimdiden öğrenin. Payda eşitliyorum. X'in paydası birdir. dört ile genişletirim. bir ile kırk yedinin paydası birdir. dört ile genişletirim. dört x eksi y eşittir yüz seksen sekiz bulunur. Diğer denklemi de altına yazarsam x artı y eşittir elli yedi bulunur. Y'ler gider. Taraf tarafa toplarsam beş x eşittir iki yüz kırk beş. Buradan her iki tarafı beşe bölersem x eşittir kırk dokuz bulunur. Kaç soruyu yanlış cevaplamış diyordu. O halde şurada yerine yazarsam kırk dokuz artı y eşittir elli yedi. kırk dokuz diğer tarafa geçerse y eşittir sekiz bulunur. Demek ki yanlış soru sayısı sekizdir. Emre doğduğunda babası yirmi sekiz yaşındaydı. dört yıl önce babasının yaşı Emre'nin yaşının üç katından iki fazla olduğuna göre babanın bugünkü yaşı kaçtır diyor. Emre diyeyim, baba diyeyim. Diyor ki Emre doğduğunda, yani Emre sıfır yaşındayken baba yirmi sekiz yaşındaymış. O halde bugün ben Emre'nin yaşını x dersem baba Emre'den yirmi sekiz yaş büyük olduğuna göre x artı yirmi sekiz olur. Diyor ki dört yıl önce babasının yaşı Emre'nin yaşının, dört yıl önceye gideyim. O zaman Emre'nin yaşı x eksi dörttür. Babasının yaşı da x artı yirmi sekiz eksi dörttür.
Babasının yaşı Emre'nin yaşının, o halde eşittir diyeyim. Babasının yaşı eşitmiş. Emre'nin yaşının, bu Emre'nin yaşıydı, üç katından iki fazla diyor. Bu denklemi çözersem sonuç bulmuş olurum. üçü içeriye dağıtırsam üç x eksi on iki artı iki eşittir x artı yirmi dört gelir. X'i bu tarafa geçirsem üç x eksi x eşittir yirmi dört. Buradan eksi on gelir. Eksi on diğer tarafa artı on olarak geçer. iki x eşittir otuz dört olur. Her iki tarafı ikiye bölersem x eşittir on yedi bulunmuş olur. O halde ne diyordu? Babanın bugünkü yaşı kaçtır? Babanın bugünkü yaşı x artı yirmi sekizdi. X de on yedi idi. on yedi artı yirmi sekizden kırk beş bulunmuş olur. Evet, gelelim dokuzuncu soruya. Bir annenin yaşı iki kızının yaşları toplamından dört fazladır. Kaç yıl sonra annenin yaşı kızların yaşları toplamından altı yaş eksik olur diyor. O halde iki kız diyeyim ve anne diyeyim. Kızların yaşları toplamına x diyeyim. Annenin yaşı onlardan dört fazlaymış. Yani x artı dört olur. Kaç yıl sonra diyor. O kaç yıl sonra dediğine y yıl diyeyim. Anne y yıl yaşlanır. Kızlardan biri y yıl yaşlanır, diğeri de y yıl yaşlanır. Yani kızlar toplam olarak iki y yıl yaşlanır. Bazı öğrenciler buna dikkat etmez. Burada iki kız olduğu için iki y yıl yaşlanırlar. Diyor ki kaç yıl sonra annenin yaşı kızların yaşları toplamından altı yaş eksik olur. Yani kızların yaşları toplamından altı çıkartırsam annenin yaşına eşit olurmuş. Her iki tarafta x olduğu için x'ler gider. iki y eksi altı eşittir y artı dört olur. Y'yi diğer tarafa geçirsem iki y eksi y eşittir dört eksi altı diğer tarafa artı altı olarak geçer. Buradan y eşittir on bulunur. Kaç yıl sonra dediğine göre demek ki on yıl sonra istediğimiz sonuca ulaşabiliyormuşuz. onuncu soru. Aslı'nın yaşı Fatma'nın yaşının dört katından iki fazladır diyor. Aslı ile Fatma'nın beş yıl sonraki yaşları toplamı kırk iki olacağına göre Fatma doğduğunda Aslı kaç yaşındaydı? Fatma'nın yaşına x dersem, şuraya bir daha yazayım. Aslı, Fatma. Aslı'nın yaşı Fatma'nın yaşının dört katından iki fazla. Fatma'ya x diyeyim. Aslı onun dört katından dört x artı ikiymiş. Aslı ile Fatma'nın beş yıl sonraki yaşları toplamı kırk iki diyor. O halde beş yıl sonra Aslı da beş yıl yaşlanacaktır. Fatma da beş yıl yaşlanacaktır. Ve toplamları da yaş toplamları kırk iki oluyormuş. Bu denklemi çözersem sonuca ulaşırım.
beş x artı on iki eşittir kırk iki oluyor. on iki diğer tarafa geçirsem beş x eşittir kırk iki eksi on iki, beş x eşittir otuz bulunur. beşe bölersem x eşittir altıdır. Fatma doğduğunda Aslı kaç yaşındaydı diyor. Az önce Aslı'nın yaşı dört x artı iki idi. Fatma'nın yaşı ise x'ti. O halde Fatma altı yaşındayken Aslı x yerine altı yazarsam yirmi dört, iki daha yirmi altı olur. Demek ki Fatma altı yaşındayken Aslı yirmi altı yaşında. Aradaki farkı bulursam yirmi altıdan altıyı çıkartırsam yirmi olur. Yani Fatma doğduğunda Aslı yirmi yaşındadır. Berk'in yaşının Barış'ın yaşına oranı iki bölü üç, Barış'ın yaşının İlker'in yaşına oranı da dört bölü beştir. Berk İlker'in yaşına geldiğinde üçünün yaşları toplamı yüz on iki olacağına göre Berk ve Barış'ın yaşları arasındaki fark kaçtır diyor. Bu bir orantı sorusu. O halde ben de orantı kurayım. Berk'e X diyeyim, Barış'a Y diyeyim, İlker'e de Z diyeyim. Berk'in yaşının Barış'ın yaşına oranı X bölü Y eşittir iki bölü üçmüş. Barış'ın yaşının İlker'in yaşına oranı yani Y bölü Z eşittir dört bölü beşmiş. Her iki orantıda da ortak olan Y var. O halde Y'nin karşısındakileri eşitlemeliyim. Burada Y'nin karşısında dört var. Burada Y'nin karşısında üç var. Aynen payda eşitleme gibi yapayım. Bunu dört ile çarpayım. O halde eşitlik bozulmasın diye X'i de dört ile çarpayım. Y'yi üç ile çarpayım. Burada Z'yi de üç ile çarpayım. Buradan Y eşittir on iki bulunur. Z eşittir on beş bulunur. Bunlara K yazarım yanına. Üst taraftaki eşitlikten de sekiz K olur. Y yine on iki K olur. Dolayısıyla Y'lerin karşısına eşitledim. on iki K, on iki K, X sekiz K, Z de on beş K'ymış. Berk İlker'in yaşına geldiğinde Berk dediğimiz X'ti. Yani X sekiz K. İlker'in yaşına geldiğinde İlker de on beş K'ydı. Yani on beş K'dan sekiz K'yı çıkartırsam yedi K kalır. Yani yedi K yıl sonra demek oluyor. Bu yedi K yıl sonra üçünün yaşları toplamı yüz on iki olacak diyor. O halde üçünün yaşını toplayayım ve yedi K'ları da ekleyeyim. Berk sekiz K'ydı. sekiz K artı yedi K yıl sonra olacağına göre artı yedi K artı Y on iki K artı yine yedi K yıl yaşlanacak yedi K artı İlker on beş K artı yedi K olacak eşittir yüz on iki oluyor. Ben buradaki toplamı yaparsam elli altı K çıkar. elli altı K eşittir yüz on iki. Her iki tarafı elli altıya bölersem K eşittir iki bulunur. Bana diyor ki Berk ile Barış'ın yaşları arasındaki fark. Berk sekiz K, Barış on iki K idi. Aradaki fark dört K'dır. dört K olduğuna göre dört K'da da K iki olduğu için dört ile ikiyi çarparsam sekiz bulurum.
Nihan ile Seda arasında ben senin yaşındayken sene bin dokuz yüz seksen dörttü. Sen benim yaşımdan gelince de sene iki bin yirmi olacak şeklinde bir konuşma geçmiştir. Buna göre bu konuşma kaç yılında yapılmıştır diyor. O halde ben Nihan ile Seda'nın yaşları arasındaki farka x diyeyim. Ve içinde bulunduğumuz bu yıla da, hani sorduğu bu konuşma kaç yılında geçmiştir diyor ya, o yıla da y diyeyim. Diyor ki ben senin yaşındayken sene bin dokuz yüz seksen dörttü. Yani x yıl önce. Y eksi x'tir o. Çünkü konuştukları yıl y. Y eksi x eşittir bin dokuz yüz seksen dört. Sen benim yaşıma gelince sene iki bin yirmi olacak. Yani x yıl sonra y artı x eşittir iki bin yirmi olacak. Bu işlemi yaparsam x'ler gider. iki y eşittir dört bin dört bulunur. Her iki tarafı ikiye bölersem buradan y eşittir iki bin iki bulunmuş olur. O halde bu konuşma iki bin iki yılında yapılmıştır.